Merhabalar. Daha önce konuyla ilgili video çekmiştim ama şimdi daha detaylı olarak değineceğim. Bu videoyu Twitter'da şey yazmıştım işte, başıboş köpekler neden uyutulmalıdır diye video yapacaktım. İşte son kuduz olaylarından sonra insanlar farkına vardı, gerek kalmamıştı. İşte insanlar olsun işte yap, daha farkında olmayanlar vardır. İşte anlat falan filan deyince hani çekeyim dedim. Şimdi insanlarda şöyle bir <clears throat> algı oluşuyor. En son kuduzdan bir çocuk öldü. Daha önce de olaylar işte köpekler tarafından ve sürüleşmiş artık çeteleşen köpekler tarafından çocuklar öldürülüyor, yaşlılar öldürülüyor. Yaşlı kadın kendi evinin önünde öldürüldü bir tane köpek tarafından. Bir de çeteleşiyorlar, sürüleşiyorlar. İnsanlar hani bu senenin başından beri 20'den fazla ölüm olayı, o da tespit edilen, hani yakalanan, basına, yayına yer alan vakalar. Ama insanlara bu köpekleri işte uyutalım denildiği zaman ay işte onlar da can, onların da işte canı var bilmem ne. Ya çocuklar ölürken, yaşlılar ölürken, engelli insanlar hani zarar görürken neredesiniz de hani insanlar köpekleri gelince işte vicdan bilmem ne, onların da canı var ama bir taraftan mezbahalar çalışıyor, kasap dükkanları var kardeşim, et, köfte bilmem ne, kebap mebap her şey yeniyor. Tavuk yiyoruz, balık yiyoruz ama işte köpekler can, ama çocuklar bir taraftan ölüyor. Yaşlı kadının boğazı parçalandı. Yok en son kuduz riskli bölge karantinaya alınıp, normalde kuduz karantina prosedürü nedir? Girişi çıkışı kapatırsın. Orada köpekler kuduz teması şüphesiyle itlaf edilir. Edildi mi? Edilmedi. Neden? Efendim kendine hayvansever diyen bir kısım tip, vay efendim işte köpeklerde can bilmem ne ya, can kurtarıyoruz diye kuduz köpekleri tutup oradan kaçırmaya falan, kaçıran adamı ısırmış, yok köpek bir şey. Ya köpek kaçıracağım diye orada kuduz olacaklar. Saçma sapan daha çok yayılacak. Hani bölgenin dışına da yayılacak. Bir saçma sapan bir akıl tutulması var. Bunlar bu çoluk çocuk ölürken böyle üç maymunu oynayıp ses çıkarmayıp işte bir köpeğin kuyruğuna bir şey oldu bilmem ne oldu. O böyle işte hayvan sevmeyen işte insanı da sevemez değil mi? Bir köpek itlafını mesela toplumsal tabu haline getirdiler ki bu 2004'teki yasa çıkmadan önce 2004'e kadar bu ülkede belediyeler köpekleri itlaf ediyordu ve biz şimdi acısız uyutmadan bahsediyoruz.
Eskiden zehirle mehirle itlaf ediyorlardı. Kimseden ses seda çıkmıyordu. Hani öyle bir şey var. 2004'e kadar bu itlaf uygulaması yapılmıştı. Hatta ben hatırlıyorum ergenlik dönemime denk ki 80 90'ların sonu 2000'lerin başı dönemlerinde böyle arkadaşlar şaka maka yapıyordu. Seni belediye yakalayıp işte zehirlemedi mi falan filan diye böyle boş beleş şakalar yapılıyordu falan filan. Öyle dönemlerden geçtik. Ha demiyorum ki öyle olsun. O da ayrı bir şey. Yani o zaman da insanlar fazla duyarsızmış. Şimdi de böyle bir konu köpeğe gelince ya acısız uyutalım diyorsun. İşte onlar da can, onları öldürelim mi bu arada? Abi inekler, koyunlar kesiliyor, işte kebap oluyor, bilmem ne oluyor. Ama işte ulan çocuk ya insanlar diyor ki kardeşim işte ben çocuğumu okula götüremiyorum diyor. Köpekler saldırıyor diyor, tamam mı? Isırıyor diyor. Ya bunlar senelerce bu ısırılan çocuklara geçmiş olsun bile demediler. Bu kuduzdan ölen çocuk en son öyle bir infial uyandırdı ki bunlar yalandan çocuğa çok üzüldük falan filan demeye başladılar. Kamuoyu baskısından dolayı önceki şeyleri hani ben bir kısmını arşivledim. Çocuğu biz 20 küsür köpek üstüne saldırıp paramparça öldürüyor. Ya edilmedik hakaret bırakmıyorlar o çocuklar da işte o köpeklere taş atıyor da şöyle yapıyor da böyle yapıyor da lan çocuk öldü öldü, hasta mısınız siz? Bunlar ruh sağlığı yerinde olmayan bir grup insanlar var. Bunlar böyle hani ne insana sevgileri var ne bir şeyleri var ama sorsan hani bu şöyle hoşlarına da gidiyor. İşte biz köpek seviyoruz, işte biz canlara merhametliyiz, biz bilmem neyiz. Bir de şey lafı var. Bütün işte canlara merhamet ama nedense o canlar hep köpek oluyor mesela hani ya işte biz besleme yapıyoruz diye çevreyi kirletmek aslında köpek yemini sağa sola döküyorlar. Döktükleri şey kuzu etinden yapılıyor. Böyle kuzu etli köpek yemi bunu sağa sola döküyorlar. Böyle biz hayvan severiz bugün <laughs> besleme yaptık diyorlar. Adam kuzu kesiliyor onun için, tamam mı? Hani ondan sonra köpekler can. Kuzular ne? Hani kuzu ya her ya sağa sola tavuk etleri kemikleri atıyor böyle. Ne yapıyorsun? Canları besliyorum bir de. Allah'ım köpeğin köpek olduğunu anlamaktan aciz bir şey. İşte o benim kızım falan diyor köpeğe böyle lan. Hani kendi böyle şey insanla eşit görüyorlar falan böyle tuhaf tuhaf bu sosyal medyada şeyde bak denk gelirsiniz.
Ya mesela kadın diyor ki bak bu köpekler benim çocuğumu öldürdü diyor. İşte senin çocuğunun canının köpeğin canından ne üstünlüğü var diyor. Akıl sağlığı olmayan bir takım şahıslar bu. Bu dendi kardeşim bu ülkede. Yani bak nasıl anlatayım hani anlatılacak kelimeye dökülecek gibi şeyler de aslında değil de. Yani bir hani şey diyor işte bu köpekleri kardeşim toplayın bir yere diyorsun. Vay efendim işte siz insanlar suç işleyince ya insanların bilin bakalım nesi var? Cezai ehliyet diye bir şey var. Köpeklerin var mı? Hani şimdi var ya bütün canlar eşittir. İşte insan egosu bilmem insan kötülüyorlar. Buna mizantropi denir. İnsan sevmemek, insan düşmanlığı. Bunlar bütün canlılar eşit olsaydı şimdi hayvan hakları diyorlar ya hayvan hakkı diye bir şey yok. O doğrusu hayvan refahıdır. Neden yok? Şimdi hak olduğu zaman sorumluluk da olması lazım. Niye de neden mesela 18 yaşından küçük çocukların hakları olmuyor, oy kullanamıyorlar, işte ne bileyim birçok hani yetişkinlerin yapabildiği şeyleri yapamıyorlar. Hani mesela alkollü içecek satamazsın 18 yaşından küçük birisine ya da cezai ehliyet belli bir yaştan sonra geliyor. Yani küçük mesela 3-4 yaşındaki çocuk cinayet bile işlese kendisi sorumlu olmaz. Annesini babasını falan filan bulurlar. Hani belli yaştan sonra ıslah evine kapatılabiliyor. İnsan hani ya insan yavrusunun bile belli yaşa kadar cezai ehliyeti, sorumluluğu, hakkı yokken işte hayvan hakları diye bir şey olamaz. Çünkü yani hayvan hakları diye bir şey olsaydı kanun önünde sorumlu olabilir mi? Mesela bütün canlar eşit işte hayvan hakları böyle olsaydı bir aslan mesela çıkıp avlanıp geyik parçaladığı zaman cinayet suçlamasıyla mahkemeye çıkması gerekirdi aslanın. Ha bunu kafanızda oturtabiliyorsanız aslan mahkemede <laughs> hani ifade veriyor falan filan. Yani böyle bir şey yapamadığımıza göre hani insan da bir hayvan değil mi falan gibi laflar işte hayvan hakları hayvan hakkı diye bir şey yok. Hayvan refahı nedir? Hayvanı durup dururken eziyet yapamazsın demek. Hani kötü davranamazsın demek. Hayvan refahı odur. Hayvanın hani acı çekmemesini mümkün oldukça sağlamak. Yani bu da hani şehirde yaşayan yani zararsız hayvanlar olması gerekiyor. Sürüleşip saldıran köpek değil. Şehir yaşamında başıboş köpek olmaz. Zararsız hayvanlar yani ekosistemdeki hayvanlara hani eziyet edemezsin demek. Öyle bir şey.
Onu alıp da hani hayvan insana eşitleyip o da sadece köpeği eşitliyor. Mesela tarım hayvancılık sektöründe de bu işin zararı var. Çiftçinin koyunlarını parçalıyor mesela köpek. Ondan sonra bu kendine utanmadan hayvansever diyen kitle, vay efendim işte adam köpekleri kovunca ya da buradan alın deyince işte sen onlar can değil mi onları lan, halbuki anladın mı, adam diyor ki koyunlarımı parçaladılar. Bunlar vay efendim koyunlar öldü parçalandı biz hayvan severiz diye çıkmıyor. Öyle ölü taklidi yapıyor. Vay efendim işte mesela çiftçi adam tüfeği var, köpeği vuruyor. Oo biz hayvan severiz de sen cana şöyle yaptın da böyle yaptın, ortaya çıkıyorlar. Halbuki demek ki koyun hayvan değilmiş. İşte tavukları boğuyor. Köpek giriyor kümese, tavukları boğuyor. Bunlardan ses seda yok. Canlarımız gitti falan filan diye. Ya garip garip işler. Hani bir de şey diyorlar hani biz hani diyoruz ki bu köpekler çeteleşip insanlara saldırıyor, ısırıyor. Bizim derdimiz başıboş köpeklerle diyoruz. Bunlar hani korkuluk mantık hatası denir. Strawman. Söylediğimiz şey değil de kendi karşı çıkmak için bir korkuluk oluşturuyorlar. İşte sokak hayvanları böyle dediğin zaman işin içine kedi kuş da giriyor ama kediler çeteleşip çoluğa çocuğa yaşlıya saldırmıyor ya da kuşların bir zararı yok hani martılara şeylere hani yem atmak bile aslında ekosistemi bozmak olduğu için sakıncalı olabilir. Ma martı saldır. Ya kaç tane köpekten 20'den fazla insan öldü. Hani çete halinde kediler saldırdı, martılar insan parçaladı diye bir olay yok. Biz bu köpekleri toplayın dedikçe bunlar sokak hayvanları bilmem ne diye yanına bir de kedi konduruyorlar. Onu bilerek yapıyorlar çünkü bunlar kendilerine hayvansever deyip de iki tane üç tane köpek bir tane kediyi sıkıştırmış paramparça ediyor böyle. Kedinin leşi kalıyor sokağın ortasında. Bunlardan ses seda yok. Bir tane köpeğe tekme atılsa canlar canlar diyor. Kedi paramparça oluyor. Bilmem ne oluyor. Ya o hayvanların kendi arasındaki şey size ne diyorlar ama halbuki şehrin ortasında anladın mı? Kedi parçalanıyor falan. Bunlar çok normalmiş gibi böyle alışın diyorlar, bilmem ne diyorlar falan. Okula gidip çocuğu kovalıyor falan. Saçma sapan bir şeyler yaşıyoruz. Yani Ya garip işler ya. Ondan sonra barınakların halini biliyor musun? Ulan çocuk bu ülkede paramparça oluyor. Ya bak, köpek sürüsü çocuğa saldırıyor okula giderken. Çocuk parçalanıyor. Çocuğun kemiklerini topraktan şeyden yerden topluyorlar. Bak Ruken Kolcu'dur, arayın. O görüntüler hani hassassanız da aramayabilirsiniz. Yani çocuğun kemiklerini yerden topluyorlar. Poşetle gömmüşler. Abi barınakların halini biliyorum. Lan çocuk öldüren köpeklerin konforundan bize ne kardeşim bu saatten sonra hani bir akıl şeyi hani öncelik sıralaması sapıtması oluşuyor burada. Lan çocuklar ölüyor diyoruz arkadaş. Yaşlı kadının boğazı parçalandı bak, bu Dudu Berk. Bir tane başıboş köpek bak çeteleşmiş bile değil. Kadının boğazına saldır, boğazı parçalanıyor. Birilerine barınak beğendireceğiz. Neymiş efendim? Köpekler orada rahat edemiyormuş. Ya bak şaka zannedeceksiniz, yemin ediyorum. Alttan ısıtmalı barınak istemiş bunlar. Yani çoluk çocuk tamam parçalanmasın ama insanların vergileriyle yapılacakmış o barınaklarda. Alttan ısıtmalı bilmem neli 5 yıldızlı otel konforunda barınak olacakmış. Ondan sonra çocuklar parçalanmayabilirmiş yani. Önce köpekler rahat edecekmiş. Çocuk öldüren köpekler bunlar bu arada. Ha. Ha, bunları bir de insanların vergileriyle bak dolar olmuş 18. Yani bir rulo tuvalet kağıdı almaya kalksan 100-150 liraya geliyor. Bu insanların vergisiyle bu insanların çocuklarını parçalayan, öldüren, yaşlıları parçalayan, engelliler, engelli insanlar tekerlekli sandalye köpekten kaçan, görme engelli adam beyaz bastonuyla gelirken köpeğe çarptı, köpek huylandı, ısır. Yani böyle insanlar var. Adam diyor ki ben kardeşim görme engelliyim, görmüyorum, şu köpekleri toplayın diyor. Beyaz baston bir şey çarpacak, saldıracaklar diyor, toplamıyorlar arkadaş. Bu engellilere zararı var işte, çocuklar, yaşlılar gibi hani bedeni mesela güçsüz şey insanlara saldırıyorlar, kolay av görüyor. Sokak şehrin ortasında köpekler avlanıyor kardeşim. Bu deli saçması şeylerle geliyorlar insanların karşısına. İşte barınakların hali öyleymiş böyle ha. Bu kadar zaten evime nasıl ekmek götürsem de ay sonunu getirsem diye düşünen insanların vergileriyle bu katil köpeklere böyle 5 yıldızlı otel gibi barınak yapılacakmış. Yok bilmem neymiş işte kısırlaştırma kısırlaştırma diyorlar. Ondan sonra Ya saçmalığa bakar mısın? 2004 senesinde bir yasa çıkartıldı. 5199 sayılı. Adı Hayvanları Koruma Kanunu ama hani uygulamada neye dönüşüyor ben size söyleyeyim. Diyelim çocuğunuzu köpek parçaladı. Köpeği alıyorlar, 10 gün götürüyorlar, tutuyorlar. 10 gün sonra aynı yere bırakıyorlar. Tabii daha fazla insan parçalayabilsin diye. Ne o? Hayvan haklarıymış. O köpeğin de hakları varmış böyle saçma sapan işler ya. Yemin ediyorum bak oluyor bunlar. Hani şimdi insanlar diyor ki mesela otobüs durağına gidemiyorum. Köpek işte orada saldırıyor ediyor falan. Kısırlaştırma diyorlar. Bak ne yapacak biliyor musun? Bu köpek bana saldırıyor diyeceksin. Belediye alıyor, kısırlaştırıyor ki orada da bir soru işareti var. Kısırlaştırılmış diye küpe takıyorlar. En son sahte küpe rezaleti çıktı o. İnternette arayın bulursunuz. Belediyeymiş gibi internette küpe satılıyor. Bunlar böyle köpekler kısırlaştırılmış, aşılanmış gözüksün diye kulağına sahte küpeyi takıyorlar. Köpeği kısırlaştırılmamış aslında. Bir de yavruluyor. Yok popülasyon kontrolü yapılacakmış. Sen mesela diyorsun ki kapının önünde köpek var kardeşim, bana saldırıyor, evden çıkamıyorum, bunu alın diyorsun. O diyor işte alırım diyor, kısırlaştırır geri koyarım diyor. Hani kapının önündeki köpek sana üreyebile üreyebile saldırmayacak da kısır ola ola saldıracak. Çözüme bak, nasıl çözüm? Ne, sorun çözüldü değil mi şimdi? Yani böyle deli saçması şeylerle insanları oyalıyorlar. Bugün neden bu uyutma, itlaf bilmem ne tartışılacak noktaya geldik? Buna 2004'ten beri bugün çözüm kısırlaştırma diye ayak direyenler zamanında ona da karşı çıkmış hep. Tabii bu hayvanları kısırlaştırın, bu köpekleri kısırlaştırın kardeşim, bunlar her taraf milyonlarca köpek olacak denmiş. İşte onların da üremeye hakkı yok mu, hayvanlara niye düşmanlık ediyorsunuz diye kısırlaştırmayı da engellemişler. Hala da sahte küpe takıp kısırlaştırdık diyorlar. Yapılmıyor. Yapılsa da bu saatten sonra çözüm değil. Çünkü köpek çocuğu kısır ola ola parçalayınca çözüm olmaz. Hani gerçekten bunu anlatmamızın gerekmesinden utandığım saçma bir durumun içinde olduğumuz için yani et, tavuk, balık yiyen insanların köpek duyarından dolayı uyutmanın, itlafın, bilmem neyin tabu olarak kabul edilmesinin bize dayatılmaya çalıştığı bir, çalışıldığı bir yani absürt komedi dizisi olsa oha amma da abartmışlar diye izleyeceğimiz bu durumu gerçek hayat adı altında yaşıyor olduğumuz bir şeyin içindeyiz gerçekten. Hani bunlar Böyle bir şey. Yani barınakların durumu iyileştirilsin de, ha bu arada çocuklar parçalansın, siz bekleyin. Barınak iyileştireceğiz. Şunu yapacağız, bunu yapacağız ama bu arada insanlar ölüyor, insanlar sakat kalıyor, travmatize oluyor. Böyle işlerle bizi oyalamaya çalışıyorlar. Böyle insan canına değer verip vicdanı olmayanlar bizi bunlarla oyalamaya çalışıyor. Lafı tersinden çevirip hani Twitter'da birisini görmüştüm, şey diye tanımlıyor bunları. Köpek santrik bakış açısı, köpek merkezli. Ya biz insanız hani. Bunlar ne olsa ya tavukları döküyor sokağın ortasına, ne yapıyor? Köpek besliyorum. Lan çocuk ölüyor. Köpeğin işte kim bilir ne travması vardı da saldırdı da etti. Ya her durumda köpek düşünüyor. Köpek merkezli, köpek santrik bakış açısı bizim. Bunlardan kurtulmamız lazım. Bizim yani çocuklar ölürken bizim derdimiz köpekler rahat etti mi, barınak koşulları iyi mi, şu mu bu mu, ama köpekler de can bilmem ne değil. Orayı geçtik. Yani çok açık bir şekilde günümüzde geldiğimiz noktada ya bugün uyutma ya yarın itlaf. Bu artık bu noktaya gelmiştir. Bu bıçak kemiğe dayanmıştır. Bu acı reçeteden kaçınmak için hala oyalamaya, laf çevirmeye çalışıyorlar. Bunu yaparsanız hem daha fazla çocuk, yetişkin insan, yaşlı, engelli insan zarar görecek. Daha çok insan ölecek, daha çok insan yaralanacak. Daha çok insan zarar görecek. Hem de gelinen noktada mecbur el mahkum o acı reçeteyi olay çok daha büyüdüğü için çok daha acı bir şekilde uygulamak zorunda kalınacaktır. Daha geç olmadan yanlıştan dönülmelidir.